My name is Thomas Shelby, and today I'm gonna kill a man.
Sene bin dokuz yüz doksan altı. iki bin yirmide uçan arabalar çıkacak, ışınlanma bulunacak, insanlar tam beş yüz yıl yaşayacaklar. Sene iki bin yirmi. Evet arkadaşlar, ellerimizi böyle böyle yıkıyoruz. Kodumun malı. Kolonya kolonya içilmiyor, süreceğim böyle.
What if I say I know, you know? What if I told you I liked?
Ne yapıyor kanka? Lollipop mu koydun onun üstüne? Anladım. Anladım. Bitti herhalde. Yok. Onun içine mi koyuyorsun kanka? Evet. Evet, bitti herhalde. Yok. Ç- Çekirdek de mi kanka? Anladım. Anladım da kanka hani bunların hepsini bir tane koyup işim yaptın ya. Uğraştığına değdi mi kanka? Bir kuruş.
Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь. Я взлетаю, как ракета, для меня вся.
Beni sıkıştırdığını mı düşünüyorsun? <laughs> O zaman izle. Şimdi ölümle aranda bir adım kaldı. Seni kim kurtaracak? <laughs>
Bak kardeşim, beni tanımıyorsun. Beni tanısan bilirsin ki. Neyse, şimdi arkana bak.
Ne oluyor ya?
Benim kardeşlerim her yerde.
Otuz bir. Otuz bir. Otuz bir.
I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. I'm up all night.
Breathe in, breathe out.
Search for the win!
Come over here!
You got me!
Yahoo!
Huh?
Try me, bitch.
Huh? Angry Balls!
Oh, I can't believe you've done this.
Bile yeterdi bana, ben geldim sana ama en geldi zaman kalbim buz gibi benden uzak. Anladım bile yeterdi bana, ben geldim sana.
otuz bin kupa.
otuz bin kupa olduk mu lan? otuz bin kupa olduk mu lan?
Let's go. Ali abi hayırlı olsun. Let's go.
Oh, she got it from the waist down. Watch your throwback.
To the feeling like I'm out of my damn mind. To the feeling like I'm rapping a damn lie. To the feeling like my life is a damn.
I love it. I know she like it for real. I'm on fire like a lighter on her pussy golden piercing why she did.
كانوا كلهم ضدي، حضل أحبك، حضل أحبك.
Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz? Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Be cool, let's see what's buzzing. Be cool, let's go explore. Be cool, let's see what's buzzing. Be cool, so many specimens to discover.
Geldim. Ama bu sefer kötü biri olarak geldim. Denizime pislik bulaştıranları o balçıkta boğmaya geldim.